Türkiye'de kira getirisi en yüksek on il belli oldu. Listenin ilk sırasında başkent Ankara var ve daha da ilginci, o listede İstanbul yok. Peki neden? O sorunun yanıtı ve en yüksek kira getirisi sağlayan diğer iller haberimizde.
Kira geliri için yapılan konut yatırımının en hızlı geri dönüş sağladığı şehirler belli oldu.
Kira geri dönüş süresi dediğimiz, yani aldığımız konutun kiraya verildiği zaman bu kira karşılığının konut fiyatına geri dönüş sürelerinde oldukça ilginç rakam ve şehirler çıktı.
O araştırmayı özel bir gayrimenkul analiz platformu yaptı. Kira getirisi en yüksek on şehir sıralandı ve megakent o listede kendine yer bulamadı. En cazip kira getirisine sahip iller listesinde başkent Ankara ilk sırada yerini aldı ve o listede İstanbul'un olmaması da dikkat çekti.
Ortalama satış fiyatı üç milyon. Aslında verinin dikkat çekici rakamı burada. Konut fiyatı üç milyon, kira fiyatı yirmi sekiz bin T L, geri dönüş süresi yüz yedi ay.
İstanbul'un listede yer almama sebebi ise
İstanbul'daki konut değeri Ankara'nın hemen hemen iki katı olduğu için kira fiyatlarındaki geri dönüş süresi İstanbul'da uzuyor. İstanbul'daki ortalama kira şu anda otuz otuz iki bin bandında ve geri dönüş süresi yüz seksen beş ay.
amortisman, yani yatırımın geri dönüş süresi Ankara'da ortalama dokuz yıl iken bu süre İstanbul'da on beş yıla çıkıyor. Listenin ikinci sırasında Şanlıurfa, üçüncü sırasında ise Tekirdağ yer aldı. İzmir yedinci sıraya yerleşti, onuncu sırada da Hatay var.